AK Parti Diyarbakır İl Başkanı Mehmet Raşit Ocak, kentte bazı belediyelerde işten çıkarılan ve eylem yapan işçileri ziyaret etti.
Arkadaşlar, Ender Başkanı'na bir yer verin.
Hizmet İş Diyarbakır Şube Başkanı Ercan Kahraman, sendika üyeleri ve bazı belediyelerde işten çıkarılan işçiler, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi binasının yanında kurdukları çadırda eylemlerine devam ediyor. AK Parti İl Başkanı Ocak, beraberindeki partililerle işçileri ziyaret etti. İşçilerle ve Hizmet İş Diyarbakır Şube Başkanı Kahraman'la görüşen Ocak, gazetecilere yaptığı açıklamada Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Sur Belediyesi ve Bağlar Belediyesi'nde işten çıkarılan işçiler olduğunu söyledi.
Son dönemde yaşanan işçi kıyımı sadece bugünle sınırlı değil, son altı aydır sistematik bir şekilde devam etmektedir. DEM Parti yönetimindeki belediyelerde bugüne kadar yaklaşık altı yüz işçi işten çıkartılmıştır. Bu durum halkımıza ve işçi kardeşlerimize yapılmış büyük bir haksızlıktır.